Halit Ziya Uşaklıgil'in Mai ve Siyah romanının isminde geçen Mai ne anlama gelir? A. Eski, B. Mavi, C. Kör.
Yani aklımda bir şık var ama B şıkkına şey yapıyorum.
Hangisi?
Onu düşünüyorum. Bir hocama danışmak isterim.
Peki. B şıkkını düşünüyor ama emin değil.
Evet. Ma su anlamına geliyor. Mai de su rengi anlamına geliyor. Ben bunu söyledikten sonra Mehmet için A şıkkını eliyorum.
Teşekkür ediyorum.
Daha ne desin hocamız?
Ne desin, teşekkür ediyorum tekrardan ona. B mavi.
Onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum.
Bakalım. Tebrik ederim.
Teşekkür ediyorum.